Merhabalar arkadaşlar. Kendime evim için bir cihaz aldım. TP-Link One Mesh Mesh Wi-Fi Extender. Mesh teknolojisi modemlerde destekliyorsa One Mesh teknolojisini, yani iyi çeken alanlar aldı. Tek bir ağ gibi davranarak birbiri arasında gezinti yapmaya cihazları çalışan cihazlar diyelim. Wi-Fi Dead Zone Killer demiş. Yani ölü bölge katili, Wi-Fi ölü bölge katili diyor. Efendime söyleyeyim. Ben daha iyi bir cihaz almıştım bu TP-Link'ten, zaten onu da koyacağım videolara. Açıkçası ben hem şeyi çözmek istemiştim arkadaşlar. Hani evde 100 metrekare bir evim var. 2+1, çok büyük değil. Ama yine de iki televizyon var. Biri bir odadan diğer odaya Wi-Fi sinyali çok iyi gelmiyor. Kablonet'in modemi var. Ve terasta, yazın biz terasta duruyoruz. Orada hani rahat edebilmek için orada da sıkıntılarımızı çözecek iyi bir cihaz aramaya çalışıyorum. Şunu söyleyeyim. Deco M4 One Mesh Mesh teknolojisi kullanan o cihaz belki 3 tane olsa iş görüyordu. Ben ikilisini almıştım. 3 tane de çok pahalı geliyor. Evde çözüyor arkadaşlar diyebilirim. Ama yukarıda çözmedi. TP-Link yani terasta bir hız alamadım yani. Bir şeyi 100 megabit'i 20 zor gördüm. 20'yi de geçtim. Bazen 2-3 megabitleri gösteriyor. Çok dalgalanma var. Onun için uzun zamandır kullandığım bir cihazım daha var. Onu da tanıtacağım. Yani o sanki daha iyi bir çözüm olarak kalacak. Bunu da evdeki şeyleri çözmeyi planlıyorum. Yani 2 GHz'de hem 2.4 hem 5 GHz'de destekleyen bir cihaz arkadaşlar. AC 1900 diye geçiyor. 1100 metrekare bir alana sinyal verdiği söyleniyor. 1300 megabit 5 GHz'de, 600 megabit 2.4 GHz'e kadar hız destekliyor arkadaşlar. Yine birden fazla cihazları aynı anda yüksek hızı verebilme özelliğine sahip antenleri var. Yani antenleri Bu yönler de önemli arkadaşlar. WPS tuşuyla bağlanacağız. Bağlanmaya çalışacağız. Olmazsa kablolu arayüz de var. Videoda nasıl ev içerisinde nasıl bir performans verdiğini, terasta da nasıl, ne kadar modemden ne kadar hız aldığımızı, bundan ne kadar hız aldığımızı, ev içerisinde ne kadar hız aldığımızı da anlatacağız. Ekleyeceğiz. 3 yıl garantili TP-Link cihazları açıkçası modem ve internet çözümlerinde şey yapıyor. Yani bilinen bir marka, artık isim yapmış durumda. Bakalım, göreceğiz. Doğru cihazı, önemli olan doğru cihazı doğru ayara bulabilmek. Bir de şu önemli arkadaşlar. Bu cihazı internetin en ölü olduğu yere kurmanızın bir anlamı yok. Bu yaklaşık bir önceki sonuca, bir önceki noktaya gelmeniz lazım. Çünkü bu ölmüş bir sinyali sinyal gücü olarak sizi belki şey yapabilir, iyi hissettirebilir ama Wi-Fi hızı, Wi-Fi bağlantı hızınız çok gelişmez. Zaten şu mavi renkli ışık iyi bir yere bağlandığınızı söyleyecek. Yani bunu şöyle söyleyeyim, en uzak noktaya değil, orta noktaya evinizin konumlandırarak bütün eve sinyal sağlamanız en doğru çözüm. Zaten şöyle bir şekilde de bunu da anlatmak istemişler arkadaşlar. Modem demiş alt kattaysa bunu orta kata falan bir yere koy. Televizyonun yanına koy misal. Kalkıp teras çatı katına koyma demiş yani. Öyle bir anlatmaya çalışmış. Bu arada tabii kutu içeriğini göstermeden olmaz. Kutu içeriğine bakalım arkadaşlar. Açabilirsek. Şimdi neler söylemiş? Uygulaması var şeyin. Uygulama üzerinden kurulum yapabiliyorsunuz. Modeminizdeki WPS tuşundan da kolayca birbirlerine eşleşebiliyorlarmış diyelim. Arkadaşlar, bu cihazı kapsama alanının kuvvetliliği sebebiyle seçtim. Şöyle büyüklük olarak elde tasavvur etmeniz için şöyle göstereyim. Burada bir kablolu çıkış var. Yani anten şeyi şurada arkadaşlar. Şuradan yukarıya çekerek antenler şöyle bir kademe şeyi var böyle. Yukarıya alıyorsunuz. Yani bu söylenen ne taraftaki, atıyorum odanın yönü burada veya terasa dönsün istiyorsunuz. İşte sağa sola hareketlerle anteninizi döndürmeniz gerektiği söyleniyor. Eline aldığınızda kaliteli bir cihaz aldığınızı hissediyorsunuz. Bakalım sonuçlar da aynı şekilde olacak mı? Evet arkadaşlar, bu kablo zembilli İçinde denememizi yapalım. Şimdi şöyle WPS butonu var. Ona bir saniye. İlk önce şuna güç verelim. Arkadaşlar şöyle. Şimdi ben şuradan ilk önce şu kısımda bir reset butonu var. Başlamadan önce bir reset yapmanızı istiyor. Modeme yakın bir priz kaynağından. Bir de sizler arkadaşlar üçlü priz kullandığınızda bu topraklı prizlerden kullanmanızı öneriyordum. Isı korumalı, termal akım korumalı, aşırı akım koruma özellikleri falan var. Şuradan da tek düğmeyle prizleri şey yapmadan açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi bunu resetleyeceğim. Sonradan WPS tuşuna şuradan modemden aktif edip şuradan da şu düğmeye basıp ikisini eşleştirmeyi deneyeceğiz. Bakalım. Evet arkadaşlar, videoya geri döndük. Ne oldu? Şuradan reset dedik. O kısmı reset basit bir kürdanla. Benim reset aracım bu. Hem çok sert bir şey değil. Her bu tip cihazı resetlediğimde bu kürdanları kullanıyorum. Bizim maalesef WPS butonu bir türlü aktif edemedim. WPS ışığı şurası arkadaşlar. WPS'yi aktif edemedim. Web arayüzünden onun kendi TP-Link'in YouTube'a yüklediği bir video var. Onu da bağlantılara ekleyebilirsem eklerim. Ekleyemezsem yorumlara ekleyeceğim arkadaşlar. Yorumlardan görürsünüz nasıl eklendi. Zaten çok basit. Web arayüzünden bir kere bunun kablosuzuna bağlanıyorsunuz. Arkadaşlar kablosuzda bunu TP-Link Extender'ı seçiyorsunuz. 192 168 0 254 IP adresi şeye, web browser'a, hani web adresinin yazılı yere onu yazıp giriyorsunuz. Kullanıcı arayüzünden şifrenizi oluşturup giriyorsunuz. Sırası çok basit. 2.4 ve 5 GHz'lik ağlarınızın Wi-Fi şifrelerini, oradaki isimlerini bulup seçip giriyorsunuz. Zaten sırayla yönlendiriyor sizi. Ondan sonra arkadaşlar kurulum tamamlandığında yeni bir isim de verebiliyorsunuz. TP-Link, ben karışmasın diye TP-Link RE550 koydum adlarını. 5G ve 2.4'te modemin ID ile bunun karışmasın diye. Şimdi modemden uzaklaştıracağız başka bir konuma. Bu odada 5G'sini denedim arkadaşlar. Tam hiç hız kayıpsız verdi diyebilirim Wi-Fi sinyali. Şimdi salonda göreceğiz bakalım. Salonda bir televizyonumuz var şöyle. Amacım ona güzel bir yayın vermek ve bizim terastan da gösteririm arkadaşlar. Terasta bir yayın şeyini göreceğiz. Önemli olan zaten bu işlerde çok teknik detay vermek değil. Sonuç ne? Hız kaybımız var mı? Ne aldık, ne verdik? Hızımız ne? Evet arkadaşlar, salonumuza geldik. Şuradaki prizden gücümüzü alalım. Bakalım doğru bir yere konumlandırmış mıyız? Takip ediyoruz şu anda. Yanıp sönüyor. Şuradaki ışığın mavi yanması lazım arkadaşlar. Şu anda açılıyor. Bu da benim pamuğum. Hiç hayvan beslememiştim. İlk hayvan deneyimimiz. Çok sevdik. Gerçekten çok büyük bir keyifmiş açıkçası arkadaşlar. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ışıklarımız yandı arkadaşlar. Yani bağlantı okey, yerini beğenmiş bizim cihaz. Şimdi ne olacak? Şimdi arkadaşlar neyi deneyeceğiz? Televizyonumuza bağlayacağız. Ama televizyon önce telefona bağlayacağım ve bir hız testi yapacağım. Evet, merhabalar. Burası da terasımız arkadaşlar. Çok güzel bir evimizin konumu. Maşallah diyelim. Çok seviyorum. Bursa'dayız arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şöyle Bursa stadını bilmiyorum görüyor musunuz? Şurada hemen Bursaspor'un stadyumu. <clears throat> Evet arkadaşlar, sonuçları şimdi söyleyeceğim. Evet, trenimiz karşıdan geçiyor. Çamaşırlarımız asılmış. Şu anda biraz etraf dağınık. Kusuruma bakmayın. Yani size de burayı göstermek istedim açıkçası arkadaşlar. Şöyle bir manzaramız var. Burası semtimizin pazar yeri. Şu karşınızda ise Uludağ. Evet arkadaşlar, terasta nasıl bir sonuç aldık? <clears throat> Terasta arkadaşlar aldığımız sonuç şu. 5G burada tabii ki yani bir kat çıkıyorsunuz, duvarlar, bir sürü kapı çekmedi. Çekmedi. Lakin 2.4'te arkadaşlar çekim gücü olarak 5 çizginin tamamını aldım. Gerçekten <coughs> yani hakkını veren, kapsama alanını anlamında hakkını veren bir sinyal gücü oldu. Hiçbir cihazda bu gücü alamamıştım. Modem burada bir çizgi çekiyor, 2.4 öyle söyleyeyim size, 5 çizgi verdi alt kattan buraya. 100 megabit olan hızımız peki ne oldu arkadaşlar?
40 megabit hız aldık. Gayet yeterli. Şöyle söyleyeyim. Mesh cihazını buraya konumlandırdığımda 20 megabit'i Deco M4'ten bahsediyorum bakın. Terasta hiç çalışmadı. Hiç olmadı. <clears throat> Onu size tanıtacağım bir ürün daha var. Wi-Fi Powerline TP-Link WPA 4220 kitim var. Yani elektrik ağ üzerinden haberleşen bir cihaz. O burada arkadaşlar, şuraya bir onu zaten onu da tanıtacağım. <clears throat> Arkadaşlar şuradaki prize takıyordum. Buradan 20 megabit hız alıyordum. Eğer şey olursa arkadaşlar 20 megabit hızı, bu 40 megabit dalgalanmayan bir hız elde edersem onu da açıkçası satıp gereksiz ürün elimde bulundurmamayı düşünüyorum. Ben çok memnun kaldım. Çok memnun kaldım. Arkadaşlar bir üst katta, bir alt katta çok sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Evin içinde 5G hızı her yere yayıyorsunuz. Kesinlikle önerir miyim? %100 öneririm. Hiç başka Wi-Fi extenderlarla uğraşmayın. RE550'yi alın arkadaşlar.